Taharet hükümleri. Üçüncü kısım: Temizleyiciler. Birinci tekbirden sonra demesi ve ikinci tekbirden sonra demesi, üçüncü tekbirden sonra demesi ve ölü erkek ise dördüncü tekbirden sonra demesi ve kadın ise dördüncü tekbirden sonra demesi daha iyidir. Cenaze namazının müstahabı birkaç şey müstahaptır. Cenaze namazı kılan kimsenin abdesti, gusüllü ve teyemmümlü ve ihtiyaten mütahap olarak abdest ve gusül almak mümkün olmadığı veya abdest aldığında ya da gusül ettiğinde cenaze namazına yetişemeyeceğinden korktuğu durumda teyemmüm etmelidir. Defnetme hükmü, cenazeyi toprağa, kokusu dışarı çıkmayacak veya yırtıcı hayvanlar cesedini çıkarmayacakları şekilde defnetmek farzdır. Eğer yırtıcı hayvanların onun cesedini dışarıma çıkarma korkusu var ise mezarın tuğla ve benzeri şeyle sağlamlaştırılması gerekir. Defnin müstahabı, kabri normal bir insan boyunca derinleştirmek ve uzakta olan mezarlık, mesela iyi insanların orada defnedilmiş olması veyahut halkın kabir ehline Fatiha okuması için daha çok oraya gitmesi gibi herhangi bir yönden daha iyi olmaz ise meyyiti en yakın mezarlığa defnetmek müstahaptır. Vahşet namazı. Cenazenin öldüğü ilk gece ölü için 2 rekat vahşet namazı kılmak müstahaptır. Onun kılınış şekli şöyledir. Birinci rekatta Fatiha'dan sonra bir defa Ayetel Kürsi ve ikinci rekatta Fatiha'dan sonra 10 defa Kadir Suresi okunur. Ve namazın selamından sonra şöyle denir. Filan kelimesi yerine ise meyyitin ismi söylenir. Mezarı açmak. Müslümanın kabrini açmak çocuk veya deli bile olsa haramdır. Ama eğer bedeni çürümüş ve toprak olmuşsa sakıncası yoktur. Müstahap gusüller çoktur. Onlardan bazıları şunlardır. Cuma guslü, onun vakti cuma günü sabah ezanından öğle ezanına kadardır ve öğleye yakın yapılması daha iyidir.